Evet arkadaşlar, bugün Rize'de Ayder Yaylası'nın daha üstünde, neydi buranın adı abi? Kaçkar Dağları, yaylanın adı neydi? Karvon mu neydi ya, öyle bir şeydi. Ha, Kavron. Evet, yukarı Kavron Yaylası'nda inanılmaz görüyorsunuz. Cenab-ı Hak suları kaynatıyor. Her taraftan sular akıyor. Acayip de bir ses var. Tabi arka tarafımız artık sis yavaş yavaş yükseliyor. Karadeniz'in tipik özelliği. Zaman içinde sis yükseliyor efendim. Gördüğünüz gibi şöyle geniş bir açıdan alayım. Dağlar gayet yüksek. Evet. Tekrar geldiğimiz noktadayız. Evet arkadaşlar, bugün Kaçkar Dağları'nda Kavrun Yaylası'nın daha üstündeki yerlere geldik. Rakım 2820 metre civarı. Sabit Hocam, Muhammed Hocam, Veli kardeşler. Gördüğünüz gibi burada Cenab-ı Hak harika bir şekilde ayrı ayrı böyle göller var zirvelerde. Tahminimiz bir üstte daha da büyük bir gölet var. Her taraftan sular akıyor. Harika bir yer. Kaçkar Dağları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir göstereyim size. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaçkar Dağları'ndayız. Biraz önce çok pırıl pırıl olan yerler. Aşağıda görüyorsunuz gölet sisle doldu. Çok ilginç. 2900 metre rakımdayız. Yüksekteyiz. Gördüğünüz gibi denizden geliyor. Evet. Muhammed hocamlarla beraber çıkıyoruz. Dehşet bakın. Çok hızlı bir şekilde geliyor sis. Tabii biz de bir an önce gidelim diyoruz inşallah. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn. Evet arkadaşlar, Kaçkar Dağları'nda 2900 metre yaklaşık rakımda gördüğünüz gibi göller. Bu yeşillikte tabi hayvanların nasıl olacağını siz düşünün. Gördüğünüz gibi maşallahları var. Barakallah. Hayvancılığa gayet elverişli yerler. Hepsi de boğa, hepsi de boğa güreşi yapılabilir. İspanya'ya gönderirsek muhtemelen matador falan kalmaz <laughs> arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani maşallah, barakallah. Rabbim nazarlardan saklasın. Bereket versin inşallah bu hayvanlara.